İzahat ver. Bir iz bulabildin mi?
Maalesef herhangi bir ize rastlamadık.
Dağılın. Her yere bakın. Hünkârımızı bulmadan dönmek yok.
Fahriye Sultan, ne işiniz var burada? Derhal saraya dönün.
Haddini bil. Sen bana emir veremezsin.
Sultanım, hünkârımız nerede, ne halde bilmiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Sizi tehlikelere karşı koruyamayabiliriz. Derhal saraya geri dönün.
Kimsenin korumasına ihtiyacım yok benim. Boşuna nefesini tüketme. Sultan Murad'ı bulmadan saraya dönmeyeceğim.
Sultanım, günler oldu hünkârımızdan hala bir haber yok. Bu arada devlet ricali ve paşalar da meraklanmaya başladı tabii.
Hakikat ortaya çıkarsa payitaht karışır sultanım.
En kötüsünü düşünüp ona göre tedbir almamız şart. Kimseye fırsat vermeyeceğiz. Hünkâr oğlum inşallah sağ salim dönecek. O gelene kadar devleti ben idare edeceğim.
Siz en doğrusunu bilirsiniz sultanım. Bu arada Fahriye Sultan'a da haber gönderdim. Fakat dönmüyor. Aramaların başında kalacakmış.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Sultanım, daha mühim bir meselemiz var. Bugün divan toplanacak. Paşalar yine sual edecek. Zira hünkârımızın bir an evvel tasdik etmesi icap eden evrak var.
Silahtar ağam!
O onun, onun yüzüğü.
Hünkârımız bu civarlarda olmalı. Dağılın çabuk! Her yere bakın!
Bostancılar dağılın!
Hadi çabuk, acele
Edin! Bu tarafa bakın. Hadi!
Gel.
Sultanım, hünkârımızın vefat ettiği tevatürü almış yürümüş. Ahali avluda. Padişahı görmek isteriz derler.
Korktuğumuz başımıza geldi desene.
Merak buyurmayın sultanım. İcap ederse herkesi kılıçtan geçiririm, yine de geçit vermem.
Kılıcın vakti değil. Kafi miktarda kan döküldü zaten. Kendi usulümle halledeceğim.
Emredersiniz.
Silahları al. Sultanım. Hünkârımızın atı bu.
Hünkârım! Murat!
Dağılın!
Murat neredesin?
Her tarafa bakın çabuk!
Nereye gittin Murat?
Hünkârım.
Çabuk!
Nereye gittin? Nereye gittin? Murat nereye gittin? Murat nereye gittin? Neredesin? Neredesin Murat? Neredesin?
Kimsin sen?
Beni düşman olarak görüyorsunuz. Lakin sizin en büyük düşmanınız bizatihi kendiniz.
Aldığın kararlar sevdiklerine zarar veriyor artık. En başta da kendine. Farkında değilsin. Kabul etmiyorsun fakat sen aslında kendinle kavga ediyorsun.
Evlatlarımı yanımda götürüyorum. Onları senin öfkene kurban etmeyeceğim. Zira biliyorum ki bir gün gelecek ve sen sevdiğin herkesi yok edeceksin.
Dilerim Allah'tan son nefesini acılar içinde veresin. Ne evladın, ne karındaşın, ne validen kimse kalmasın yanında. Ölüm döşeğinde biçare.
Ormancı! Ormancı! Yol ne tarafta? Neresi burası? Ormancı.
Demek yolunu kaybettin ha?
Abi? Nasıl? Öldüm mü ben?
Sen Murat. Sen bir ölüden bile daha fazla ölüsün.
Her ağacın kurdu kendi özündendir derler. Sen de hanedan ormanının bir ağacısın. Tıpkı benim gibi. Benim kurdum gençlik belasıydı. Saltanatın yükü omuzlarıma bindiğinde o muazzam kudreti taşıyamadım. Nihayetinde hiçbir padişaha reva görülmeyen alçakça bir oyunla tahttan edildim. Bir hayvan gibi sokaklarda gezdirip sonra katlettiler beni. Peki sen Murat, senin kurdun ne? Seni içten içe yiyip bitiren şey ne?
Benim vaziyetim de senden farklı değil. Ben tahta çıktığımda senden daha küçüktüm. İşin aslı kaderlerimiz aynı.
Kaderimiz aynı değil Murat. Senin kurdun başka. Sen benden güçlüsün. Herkes korkuyor senden adını işitince. Bir demir yumruk gibi indin üzerlerine.
Doğru. Yasaklar koydum. Dehşet saldım herkese. Ahaliden, askerden yüzlerce insanı idam ettirdim. Öyle ki birçoğunun canını bizzat aldım. Lakin ilk defa verdiğim bir karar hanedanımdan birilerine zarar verdi. Evvela Gevheran canına kıydı. Akabinde Ayşe evlatlarımla birlikte kendini zehirledi. Kana bulanmaktan korkuyorum demiştin.
Eli kanlı, zalim bir padişah olmaktan korkuyorum.
Zalim olmaktan.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
O vakit küçüktüm. Dediğinin manasını kavrayamamıştım.
Lakin şimdi anlıyorum. Ben de korkuyorum abi. Zalim olmaktan.
Olmadım mı zaten?
Olmadı mı zaten?